Her anın birini özler. Rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım. Bitince yalnızım. Gözümü açtığımda kalmışım, yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak.
Havada vurdum. 133 metre.
Şimdi boşuna bakma saate, zaman geç oldu. Dün annem elimi tutarken bugün 29'da doldu. Vakit can almaz ancak can yakar. Fakat bir bekle bak nakavt olursan çok.
Evet, önemli değil abi. Bak, abi, abi arkadaşın orada.
Watch out!
Git vur. Ben vurdum onu.
Aleyküm abi. Selam, nasılsın? Nasılsın?
Ben de.
Yok. No, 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 no.
Abi o benim kilimi çalmış.